Manevi Bilgiler sekiz Instagram ve YouTube adresinden herkese merhaba. Tekrar bir işlem videosu ile sizlerle birlikteyiz. Tekrar söylüyorum, tüm videolarımda söylediğim gibi kişi müsaadesi ile ilgili çekiyoruz ve kişi müsaadesi ile ilgili yayınlıyoruz. Diğer videonun uzantısında işlemden parça parça görüntüler alıp yayınlayacağım, birleştirip biraz diğer bölümlerde konuşmam olmayacak. Başta söylemek istiyorum. Bu iki çiftin arasına giren bir bayanla sonucu çiftin ayrılması, diğer bayandan soğutma işlemi ve çiftin tekrar birleşmesi için yapılan bir işlemdir. Bu işlemleri kendiniz yapamazsınız. Kişiye özel hesaplamalar ile yapılır, kişiye özel çizimler ile yapılır. Videonun devamında da göreceksiniz. Kişiye özel çizimler ve kişiye özel hesaplamalar yapıyoruz. Lütfen kendiniz bu işlemleri evde yapmayı denemeyin. Evet, işlemin devamından burada diğer kişiden soğutmak için temsili ateşle yanarak soğusun diye temsili bir figür kullandık. İki eşin birbirine sarılarak aşkla bağlanmaları için tekrar temsili mumumun yanmasını bekleyeceğiz. Tabi bu sürede biz ekstra işlemlerimizi yapıyoruz burada. Bunları yayınlayamıyorum.
Kişi için çizmiş olduğumuz tılsımla beraber bu şekilde yanıyor. Bekleyeceğiz. Tabii ben videoyu kesik bir şekilde yayınlıyorum. Gene söylüyorum, hepsi bilgilendirme amaçlıdır. Kişiye özel işlemlerdir. Bu işlemler üç gece dört gece sürer. Sadece burada küçük paylaşmış olduğumuz videolar kanalımızda video olması amaçlı ve kişileri bilgilendirme amaçlı çekmiş olduğumuz, kişi müsaadesiyle ilgili yayınlamış olduğumuz videolar. Bakım olmadan işlem almıyorum. Bakım olmadan işlem bilgisi verilmiyor. Çünkü her kişiye işlem farklı olur. Kişiden kişiye değişir. Her işlem herkeste etkili olmaz. Diğer temsili insan yanmıştır burada ve soğutma işlemi için yapmış olduğumuz bölüm. Diğeri de birleştirme için yapmış olduğumuz bölüm hala tamamlanmadı.